Herkese merhaba. Bu bölümdeki konumuz sosyal medya fenomenleri ile dövüş sporları. Bunu söylemek çok acı verici bir şey ama dövüş sporlarına aşık, dövüş sporlarına hayran, dövüş sporlarını sürekli takip eden, ilgiyle takip eden bir kişi olarak, bir sporcu olarak, bir arkadaşınız olarak çocuğumu kesinlikle herhangi bir salona yazdırmam. Bunu net söyleyeyim. Şimdi diyeceksiniz ki hocam senin de spor salonun var. Beni tanıyan insanlar gelsin. Ki zaten spor salonumuzda yakından tanıyanlar biliyor. Mümkün olduğunca seçerek alıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki hocam neden? Ya arkadaşım, sosyal medyaya baktığımda ya hani bu dövüş sporlarında ne kadar tinerci, ne kadar baleci, ne kadar torbacı, yani ne kadar vizyonsuz insan varsa hepsi bildiğim bu branşlarda toplanmış. Tabii ki işini layıkıyla yapan, gerçek anlamda insanlara hizmet eden, bu spora gönül vermiş hocalarımı tenzih ediyorum. Ama baktığımda yani düşünün, koskoca ülkede YouTube'da bir elin parmağını geçmiyor. Düzgün bir şekilde, hani fenomenlik değil de normal bir şekilde kaliteli yayın yapan. Baktığımda birisi yok 10 kişiyi döven teknik, öbürü yok sokakta bilmem ne indiren yumruk, öbürüne baktığımda sporcularını dizmiş bam güm girişiyor. Öbür tarafa baktığımda babası yaşındaki adamı gidip hırpalıyor. Kesinlikle ben buna katılmıyorum, bu olaylara ve spor bu değildir arkadaşlar. O zaman ben de gücüm yeten herkese saldırırım. Böyle olabilir mi? Spor kardeşliktir, spor barıştır, spor evrensel bir birleştirici, yani bir gücü var. Biz bu sporu öyle bir hale getirdik ki yerlere düşürdük. Ve maalesef sosyal medyada baktığımızda inanılmaz bir şekilde ya mesela adam şunu yazmaktan aciz ya artık gerisini siz düşünün. Boxing mesela İngilizce terim kullandığında boxing, adam B-O-K-S-I-N-G Türkçe karakterlerle boxing yazıyor. Ya ben yani bu eğitmenden ne bekleyebilirim ki? Tabii ki kimsenin eğitim düzeyiyle dalga geçmiyorum. Haddime de değil. Ama en azından yaptığım branşın bakın daha ismini yazamıyorken ben bu işte nasıl bir eğitmenlik yapacağım ki? Ve hatta takip edin, birçok kişi bu şekilde yazıyordur. Mutlaka rast geleceksiniz. Bak yani Türkçe daha, yani Türkçe ile İngilizceyi ayırt edemiyor. Kendi yaptığı branşı yazamıyor. Ben çocuğumu bu kişiye nasıl emanet edeyim ki? Kusura bakmayın da çok imkansız.
Ve ben kendim de o zaman ben boşuna çabalıyorum. Çünkü ben özellikle ve özellikle bu sporları sevdirmek için çabalıyorum. Bu sporlar tabii ki paramı kazanacağım ama aynı zamanda da bu spora hizmet ettiğim için bilinçli bireyler yetiştirmek istiyorum. Ve bunun için de elimden geleni yapıyorum. Ve şunu da eklemek istiyorum. Bizim örneğin bizim salonumuzda öyle her önüne geleni almıyoruz. Seçerek elit insanları alıyorum. Yani bu tarz Apache diye tabir ettiğimiz bir kesim var ya, onları kesinlikle almıyorum. Çünkü sporcu geldiğinde işte kaç kişi döverim, kaç kişi indiririm. Ya bu ne arkadaş, bu spor değil. Ve inanılmaz bir şekilde bu sporları artık yerlere düşürdüler. Hatta yerin dibine düşürdüler. Yani bu kadar da olmasın. Bizim belirli hassas noktalarımızın olması gerekiyor. Örneğin ben de bir eğitmenim ama bakın daha geçen aylarda bir tane sosyal medya fenomeni, isim vermeyeyim. Ben o konularda oldukça hassas davranıyorum isim vermemek için. Hocam ben sana meydan okuyayım. Sen de bana meydan oku. Sonra maç yapalım. Sonra barış içinde halledelim ve siz de takipçi kazanın, ben de takipçi kazanım. Lanet olsun öyle takipçiye gelmesin. Zaten ben hep söylüyorum. Bizim YouTube kanalında böyle abuk subuk aptal insanlar istemiyorum ben ya. Vizyonlu insanlar istiyorum. Sporu gerçek anlamda benimseyen insanlar istiyorum. İnanılmaz bir şekilde bazı konularda uç noktalarda yaşıyoruz. Benim mesela kendim bir çizgim var. Ben o çizgiyi bozamam ki. Bu ne yani, bu kadar da sporu ele düşürmeyin. He, bu insanlara da bir şey diyemiyorum. Benim haddim değil. Ben sadece nacizane fikrimi söylüyorum ama arkadaş bakıyorsun adam, ben bizzat takip ediyorum ya. İnanılmaz bir şekilde kaliteli bir dövüşçü, dünya şampiyonu olmuş bir sporcunun takipçisi 70-80 ya da 100, 200, hadi 1000. Abi bakıyorsun hani adamın hiçbir şeyi yok. Yani bir şampiyonluk yazmış, world şampiyon da yani ne şampiyon arkadaşım ya. Binlerce takipçisi var. Çoğu zaten satın alıyor. Az çok bu işlerle de ilgili olduğum için, yani bu işlerle derken o işi yapmıyorum tabii ama ben takip ederim. Ve birçok sizin çok çok devasa diye adlandırdığınız şampiyonlar bile takipçi satın alıyor, yorum satın alıyor. Biz bunları popüler zannediyoruz ama değil aslında. Bir şekilde reklamını yapıyor. Ve işin başka bir boyutuna geçeyim. En basit örneğiyle geçenlerde TikTok'ta bir tane kadın bir taraflarını açarak 100 bin lira kazandı bir saatte. İnanılmaz bir para. Hiçbirimiz bunu belki kazanamayız. Sizlerde kazanan var mı bilmiyorum ama ben kazanamıyorum o kadar.
Tamam. Ve biz o kadını, buna beni de katabilirsiniz çünkü toplumun bir bireyim ben de. İnanılmaz bir şekilde hakaretler, sosyal medyada linçler, kadının yaptığı ahlaksızlık, buna ben kesinlikle karşıyım yaptığı harekete. Bizim Türk toplumuna yakışmayan bir hareket. Ama Türk toplumu da arkadaş kadına hurra bir saldırdı herkes, ana avrat küfür eder mi dersin, ağza alınmayacak kelimeler mi dersin? Ya arkadaşım yargı varsa yargı görevini yapsın o zaman, halletsin ki halletti de zaten. Ama beni asıl düşündüren şu. Tamam, bu kadın ahlaksızlık yaptı. Bir saatte 100 bin lira kazandı. İyi de bir para. Bir saat içerisinde sadece bir taraflarını göstererek. Peki arkadaşım bu parayı ben mi verdim bu kadına? Ya bu parayı bu kadına bu kadar parayı veren insanlar çok mu namuslu, çok mu ahlaklı? Mesela bunlara hiç kimse bir şey demiyor. İşte beni asıl düşündüren, beni bazı düşüncelere sokan bu olay. Biz sadece kadın biliyoruz, kadının görüntüsünü biliyoruz, kafamızda çekiyoruz görüntüsünü ve hakaretler yapıyoruz. Ya arkadaş demek ki toplumda da bir sıkıntı var, bir kesiminde en azından. O 100 bin lirayı kim verdi? Kadın kendi kendine onu yapmadı. 100 bin lira birileri verdi bu kadına. Peki aynı toplum bu 100 bin lirayı veren kişilere ne yaptı? İşte burayı sorguladığımızda bazı şeyleri çözmüş olacağız. O yüzden inanılmaz bir şekilde korkutmaya başladı beni bu durum. Ben kendim de mümkün olduğunca bilimsel spora yakışır bir şekilde videolar paylaşıyorum. Hatta bazen videoları çekiyorum. Aa bu uygun değil yani bir çocuk görür etkilenir bir şey olur falan. Hemen siliyorum. Bakın o kadar emek harcıyorum, videoyu çekiyorum ve sonra siliyorum. Hani bir kişiye olumsuz bir şekilde yansır diye. Ama biraz toplumun da hani biraz sirkelenmesi gerekmiyor mu sizce? Bizim dövüş sporlarına baktığımızda sosyal medyada inanılmaz şeyler görüyorum ben ya. Ya arkadaş birbirinize meydan, mesela meydan okuyanlar mı dersin, işte birbirini döven mi dersin? Ya adamın ağzında dişlik yok, bam güm girişiyor. Bandaj takmadan eldiven bam güm girişiyor. Kask takmadan bam güm maç yapıyor. Ya profesyonellik bu değil ki, bilinç bu değil ki. Tabii ki hasar verir. Bunu gören Ahmet, Mehmet sence çocuğunu spora yazdırır mı? Ve bu spora bakış açısı ne olur sizce? Tabii ki olumsuz olur. Şiddet olur. Ben bunu bazen insanlar örneğin bazen böyle ortak misafirliklerde vesaire bu spora bakış açısı farklı olan insanlar ikna etmeye çalışıyorum. Bu sporun ne kadar güzel, ne kadar verimli olduğunu, insan sağlığının ne kadar etkili olduğunu.
Anlatmaya çalışıyorum. Adam benden tamam dinliyor ama bakıyor sosyal medyada sonra pişman oluyor. Ben de bir şey yapamıyorum. Lütfen ama lütfen artık biraz bu konularda hani başka mecralar beni tabii ki toplumumuzu ilgilendiriyor ama ben bireysel olarak beni ilgilendirmiyor. Beni bu dövüş sporları ilgilendiriyor ve mümkün olduğunca elinizde biraz daha böyle şey olsun ya, hani kaliteli içerikler paylaşın. Diğer arkadaşlar da hani izlerlerse onları uyarayım en azından. Çünkü baktığımda abi inanılmaz bir şekilde bilgi kirliliği var ya. Ya arkadaş artık örneğin şunu geçelim ya artık. Senelerdir yok burun kemiği aldırılıyor, yok aldırılmıyor, yok arkadaşım aldırdı, yok dayım aldırdı. Öbürü yok kaval kemiğimin sinir uçlarını alıyorsun, yok acı çekmiyorsun. Ya arkadaş yani gözünüzü seveyim ya bu Ramazan'la oruç, sakız olayını halletmeden buna giriş yapmayın ya. Hani gözünüzü seveyim. Ve mümkün olduğunca bu sporları gerçek anlamda gerçek eğitmenlerle çalışın. Sosyal medya fenomenleriyle değil. Ben de video çekiyorum. Hani beni bile araştırın ya, ben bir şeyler söylüyorum ama bakın ben burada işte kameranın arkasında arkadaşım var. Ben buradayım. Ah rahatım. Burada her şey söylerim ya da klavye başında her şey yazarım. Ama araştırın. Çünkü öyle bir bilgi kirliliği var ki artık bazen ben kendim bile ulan bu ben miyim diyorum. Ki zaten bunu yaşadım. Daha önceki videolarda da söyledim. Antalya Finike'de bir profesyonel maça çıktım ben. 2008 miydi, 2007 miydi? Hocam arkamda işte anons edildi, çıkıyorum. Arkadaş Yavuz Aktunç bilmem ne şampiyonu, bilmem şu şampiyonu. Hocama baktım, hocam dedim bu ben miyim dedim ya. Bizde maalesef abartmayı seviyorlar. Ya arkadaş benim şampiyonluğum benim yaptığım maçlar değil. Benim bilgim, benim birikimim senin için önemli olsun. Şampiyonluk nedir? Şampiyonluk gelip geçici. Ben birçok şampiyonluk yaşadım ve rakiplerimle hep dost oldum, hep arkadaş oldum. Hala görüştüğüm insanlar var. Spor bu zaten. Öyle meydan okuma yok o kesinlikle hani takipçi kasmak için oradan gelen para da gelmez olsun ya bu ne? Bu kadar da düşürmeyin. Yani bu konuda arkadaşlar gerçekten de dertliyim. Bu videoyu bile çekerken çekeyim mi çekmeyeyim ama bilgimi ya da düşüncelerimi sizlere aktarmak istedim. Ben elimden geldiğince kulübümde burada örneğin vizyonlu, kaliteli insanları seçerek alıyorum. Kim ne derse desin seçerek alıyorum ve kırmızı çizgilerim var benim. Örneğin biz politik olarak da hep uçlarda yaşarız. Bakın Daha geçen sene benim kırmızı çizgim Atatürk. Zaten onu yakından tanıyanlar bilir. Atatürk'e inanılmaz bir hayranlığım var. Tapma değil arkadaşlar. Kutsalmış gibi değil. Saygım ve hayranlığım var. Zekasından dolayı, yaptığı işlerden dolayı. Mesela benim burada bir tane sporcum Atatürk'e hakaret etti diye cemaatçiydi hatta, onu da açık açık söyleyeyim. Hemen o anda kovdum. Defolup gitsin, ben öyle adam istemiyorum. Onun parasını da istemiyorum. Lanet olsun ona da parasına da. Benim atama ya, benim atama ne demek hakaret edecek? Ama aynı şekilde bir siyasi parti liderinin annesine, ölmüş annesine hakaret eden birini de gönderdim. Ve genelde mesela bizim salonda o konulara çok çok dikkat ederim. Çünkü hani bir çizgimiz olsun. Ben Atatürkçüyüm diye gözüme girmek için onun annesine küfür ediyor. Öbürü ya artık bırakın ya. Hani bu olayları artık aşalım. Ve sosyal medyada da ben bilimsel bir şey paylaşmadığımda, gerçekten de böyle fenomenliğe geçiş yaptığımda beni de takip etmeyin. Hatta istediğinizi yapın. Çünkü bu ne ya? Bu kadar olmasın. Maalesef durum bu. O yüzden bunu sizinle paylaşmak istedim. Tabii ki bu kadar lafı söylüyorum ama çok çok kaliteli içerik üreten hocalarımız da var. Onları tenzih ediyorum ama lütfen ama lütfen sosyal medya fenomenleri ile gerçek hocalarımızı ayırt edin. Ve ona göre değer verin. Ben başta da söyledim, bir daha söyleyeyim. Vizyonsuz, böyle apaçi tipler yok, bir yumrukla 10 kişiyi bayıltırım. Öyle şeyleri benden beklemeyin. Öyle insanlar da zaten kanalımızda olmasın ya. Ve şunu söyleyeyim, o konuda da gerçekten çok çok mutluyum, çok çok memnunum. Çünkü ben baktığımda bizim YouTube kanalımız gerçekten de kısa sürede hızlı ilerledi ve genelde çoğunlukla işte hocam antrenman yaparken şunu nasıl yaparım, gelişimim için şunu, yani genelde bu tarz soruları soruyorlar. Bu da beni çok mutlu ediyor. Tabii ki arada işte 10 kişiyi nasıl döverim kişiler de var, bu kişi <laughs> arkadaşlarımız da var ama genelde bilimsel sorular soruyorlar ve bu arkadaşlarımız sayesinde ben de kendimi geliştiriyorum. Dediğim gibi arkadaşlar hani bu konulara çok çok dikkat edin. Fenomenlerle gerçek hocaları ayırt edin. Bunu araştırarak mı yaparsınız artık, yani belli eder zaten kendini ama bu konularda biraz hassas olalım. Umarım Özellikle hani diğer TikTok vesaire umurumda değil ama bu sporlara artık zarar normale döner. Hani çok fazla çünkü normale döner ve yavaş yavaş bitmeye başlar. Ben de sevinirim. Çünkü gerçekten de bu sporları çok seviyorum. Bu sporların insanlar üzerindeki etkilerini bizzat şahit olduğum için inanılmaz bir şekilde hayranlığım var. Ve bu sporu bilimsel olarak yapmaya devam edelim. Benden bu kadar. İyi günler diliyorum herkese.